Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aziz vatandaşlarım, Selimiye'mizin 52 yıllık anılar kitabından önemli bir anımı anlatıp vatandaşlarıma hediye edeceğim. Bu Selimiye Camii'nde müezzinlik yaptığım yıllarda bir gün sabah namazından sonra bir köşeye oturmuş zikir yapıyor, tesbih çekiyor, dua okuyan ak sakallı, nur yüzlü bir dedeyi gördüm, dikkatimi çekti. Selam verip onunla tanışmak istedim. Sen burada necisin dedi bana. Ben acizane bu caminin müezziniyim dedim. O zaman beni şu karşıdaki padişahlar mahfelindeki muhasebe odasına çıkar dedi. Hay hay dedim, o muhasebe odasına çıkardım. Muhasebe odası padişahlar mahfelinde duvara bir kapı açılıyor. Kapının içerisine giriyorsunuz. Kapıdan içeride bir mezarlık halinde bir kümbet vardır böyle. Orada küçük cam var. O camdan dışarı mezarlık görünür. Padişah ve devlet adamları zamanla oraya girer, o pencereden mezarlığa bakarlar. Yani padişah da olsan dönüp dolaşıp gideceğin yer mezarlıktır. Ona göre hali hayatını yaşa, seni Yaradan Allah bir gün hesap soracaktır manası taşıyan bir mübarek bir kümbettir burası. Beni oraya çıkar dedi. Oraya çıkardım. Kümbete girdi. Ben bir müddet burada kalacağım dedi. Tabii ki dedim. Ben dışarı kapının önüne oturdum. Dualar okuyordum orada. Hayli zaman geçti, dışarı çıkmadı. Merak ettim, şöyle bir kapıyı yavaştan açıp bakayım dedim. Baktığımda bu muhterem zatı burada göremedim, tuhaflaştım. Düşünmeye başladım. Allah Allah, bu ne haldir? Bu mübarek zat çıksa benim yanımdan çıkacak dedim. O gün akşama kadar hatta bir ağlamıştım ben tatlı tatlı. Böyle bir duygu geldi bana neyse. Aklıma şöyle bir şey geldi. Bu mübarek cami Mimar Sinan inşaya başlamazdan evvel caminin kıblesini tayin ederken yanına yaşlı bir Zat geliyor, aksakallı, nur yüzlü. Diyor ki koca usta kolay gelsin. Allah başarılar versin. Ne işler yaparsın? Ey Allah'ın kulu, görüyorsun kıbleyi tayin etmeye çalışıyoruz diyor. O günün kendi ilmi irfanı aletleriyle. Bu zat diyor ki ya hiç uğraşma usta, ha şu taşın üzerine çık Kabe'yi görürsün diyor. Allah Allah. Mimar Sinan bakıyor bu zatı kırmamak için. O taşın üzerine çıktığında Kabe-i Muazzama'yı karşısında görüyor. Bir de geriye baktığında bu zat yanından kayboluyor. Belli ki Hızır Aleyhisselam imiş. Koca Mimar Sinan bir gün de cami inşaatında çalışırken aynı şekilde bir zat yanına geliyor. Kolay gelsin usta, ne yapıyorsun diyor. İşte camiyi biiznillah yapmaya, kurmaya çalışacağız, çalışıyoruz diyor. Bu zat diyor ki koca usta inşallah hele bu cami bir bitir, ibadete açılsın. Bu cami burada durduğu müddetçe beş vakit namazın birinde buraya geleceğim diyor. Mimar Sinan buna haldir diye düşünürken, yere bakarken o zat anında kayboluyor. Hızır Aleyhisselam olmuş oluyor anlaşıldığına göre. Bu zat da bu Padişahlar Mahfili'ndeki muhasebe odasına girip çıkmayıp da kayboldu. Koca Mimar Sinan'ın bu anılarını hatırıma getirdi benim. Ben de bu tatlı anımı vatandaşlarıma hediye ediyorum. Sürçülisan olur ise af ola, o zatın ruhu paki bizleri bağışlaya inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.